Evet arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz kuzenimle. Kuzenim görünmek istemiyor birazcık. Şimdi kuzenimle çift hesaplaşma oynuyoruz. Hadi kuzen seç.
El Primo.
Ne alacaksın? Hayır ben El Primo. Ha, ben.
Sen Edgar aldın ya.
Doğru, tamam. Bir dakika. Oy. Bu arada video oyuna başlamadan önce kanala bu videoya 20.000 like bekliyorum. Atarsanız bu serinin devam... Yok 20.000 olmaz. 10.000 like bekliyorum. Bu 10.000 like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Tamam gel şimdi gel. Arkadaşlar kuzenim oyunu çok bilmiyor. Neredeyse bütün oyunu ben öğrettim. Şu aksesuarı bile bilmiyor. Yeşil şey diyor. Hemen ben Barley'i almaya gidiyorum. Tamam mı? Oha Barley de güzelmiş ha. Doğru. Ben, Kuzi ben kaçtım. <laughs> Kuzi adamın. Kuzi aldım adamı, aldım.
Aldın mı? Canım az.
Gel o zaman. <laughs> Saklanma.
Şuna saklan.
Puk. Aha Kuzi işim bitti.
Aa,
Benim. Doğru Kuzi çok. Kuzi alır mısın, alamazsın.
Alamadım.
Kuzi çok saçma bir yere düşmedik mi?
Üçüncü yes.
Kötü kötü.
Bir daha.
Sen El Primo ile kal.
Değiştireceğim.
Ben çok güzel bir karakter alacağım. Shelly. Shelly çok güzel arkadaşlar.
Nita'yı alasım var.
Shelly sen El Primo ile kal.
Uzakçı almak.
El Primo ile kal. Sen o zaman şey al, Colt al. Colt al, Colt.
Messi alacağım.
Hayır hayır. Colt al. Colt çok iyi. Evet arkadaşlar hazır. Arkadaşlar bu maçı kazanacağız %100 ihtimalle. Çünkü Shelly çok güçlü. Zaten Colt da bayağı güçlü bir karakter. Yani evet, bu arada arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz? Oynuyorsanız oynuyorum yazın. Yanına da kaç karakterinizin olduğunu yazın. Benim 42 karakterim var. Yalan yok, kuzenim biliyor değil mi?
Evet.
Al şunları kuzey. Gel hemen. Seni döverim kız. Aa Brock. Brock. Kuzi.
Canım azdı.
Kuzi. La.
Çınar kaç.
Benim canım bir la.
Bunlar bende. O sırada benim gebermem.
Al.
Aa, birini geberttim.
Dara. Helal. Helal, geri gel, geri gel bana. Gel gel.
Dur, canım az.
Tamam. Ben senin takımdayım ama. Gel şuraya gideceğiz. Adamı.
Orada gaz var ama adam orada. Bence ölmüştür diyeceğim.
Aha ölmemiş. Gel gitme git.
Birisi daha doğdu, bana ne?
Gitme kuzen. Tuğsem gitme. Gel şuraya. Gel.
Beni cadaloz yapacaksın illa böyle ya. Bak geldiği gibi El Fatiha yapacaktım ben. Geldiğin gibi El Fatiha!
Ben ördüm.
Kuzen!
Örmem.
Öldürdüm. Ah be.
Sen de ördün. Dördüncüyüz.
Dördüncüyüz oğlum ya.
İkimiz de bir kişi öldürmüşüz, birer kez ölmüşüz.
Ben hiç ölmedim. Değil mi?
Yo ördün.
Ha doğru.
Sonda öğren nenem miydi?
<laughs> Evet. Ben El Primo'yu alacağım oğlum. Arkadaşlar El Primo'm da <laughs> El Primo El Crozon.
Nita'yı alacağım.
Nita!
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bunda daha Fang var sadece. Bir de Ash var. Bir de Bo var bende olmayan. Öbürü ben de varım ben. Arkadaşlar ben bayağı bir başladı Brawl Stars'ta mega kutu açtı.
Başladım. Mega açtık altın liralar Neon Spike kendi çıkardı.
Altın liralar. Tamam yeter.
Bütün karakterler maxlandı.
Tamam yeter. Banlanırım.
Brawl Stars burada.
Banlanıyoruz. Şarkıda. Ama banlanıyoruz. Ya arkadaşlar kuzenim bir pardon da bir şey bilmiyor yani. Büyüyor. O lafı söylettirecek bana da söylemek de istemiyorum. Bakalım. Ay si anam anam. Kuzen. Kuzen.
Aa öldürdüm. Aa ben de öldüm.
Ben de kuzen kuzen.
Ben nereden ölmemişim, canım az, dur.
Kuzen aldım.
Birinciyiz.
Çak. 9 kupa gel.
Ben bir kişi öldürmüşüm, hiç ölmemişim.
Ben.
2.
<laughs> Oo, biz
Değiştireceğim. Ben niye her türlü karakter değiştiriyorum?
değiştirelim mi telefonları? Yok.
Hayır.
Ne? İstersen değiştir.
Dur, bekle.
Bir kere sen bas. Şimdi ben.
Bas.
Götüne. <gasps> Ben.
Destansı inşallah karakter geç.
O gizemli çıkabilir. Çıkmadı. Ben de şimdi ilk ben.
T. Bas.
Sen de.
Bas. Karakter çıkıyormuş.
Değiştirmek ister misin? Bak ben de istiyorum.
Hayır.
Tamam. Ben ne alsam ne almasam.
Bekle.
Ben bazı alacağım arkada.
Bende Sherry var, Nita var, Colt var, Bull var.
Tamam istediğini al. Arkadaşlar bende Fenir Baz var. Brawl Pass açtım. Brawl Pass açtım. Bir de şey var. Tick'in Brawl Pass'i de var bende arkadaşlar. Bakın Tick'in Brawl Pass'i. Bir tane kostüm. İkincisi. Ve üçüncüsü. Ben normalde şu beyazı çok seviyorum.
Bunda Fang yoktu değil mi?
Fang var ya.
Hayır o değil. Dilimin ucunda ismini unuttum bak şu.
Nerede o? Hayır şu.
Frank var.
Hani?
İn aşağı. İn. İn in. Hayır öyle değil. Yok yok. Dağlara mı yazdın?
El Primo'yu arasım var ama aramayasım da var.
Senin liste nasıl bir işmiş be kral. Aga be.
Böyle. Böyle. Alpa bak.
Hadi hazır. O. Arkadaşlar. Atom bombası düştü. Hadi hazır da. Bak sen El Primo'ya al git be.
Hayır. Şunu koy.
Dağlarım. Şurada kalsın, şurada arkamızda.
Arkada puset var.
Şuraya koyayım. Aha bir şey, bir dakika arkadaşlar.
Orada var mı ki? Burada şey mi var lan?
Koydum.
Şey mi?
Aa, arkadaşlar. Ne oluyor? Hadi hazır ver.
Burada şey mi var Çınar?
Şey. Ya bırak ya.
Ya şunları.
Ya arkadaşlar.
Aa. <laughs>
Sinir oldum. Hadi hazır ver Nita'yla.
Hayır.
El Primo.
El Primo.
He's here.
Şu ne Çınar?
Sogara.
Ayağıma batan. Bağırma. Ayağıma basan ne?
Karabasan. Dynamike ve senin arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika bekle beni.
Yürüsene.
Bir dakika oyundan çıktım aniden.
Ma.
Sensin.
Çınar önce gel herkes birbirini öldürsün. Sonra biz oyuna dahil olalım. Geber geber geber.
Sen bak.
Ben bir kişi yardım.
Herkes sana dalıyor. Ben.
Aa!
Sen bak.
Ben öldüm. Sakın ölme. 10 9 8.
Sen beni bahçede gördün, bahçıvan mı sandın lan?
Evet.
Sensin o bahçıvan.
Doğdum.
Bulsam canım bir.
Sana ateş edeyim de. <laughs>
Atamaz, ateş edemiyorsun ki kendini.
Biliyorum. Aynı takımdayız çünkü.
Allah Allah.
O kadar da mar değilim.
Belki öylesindir.
Senin gibi mi?
Gelsin ha. Helal.
Ultima so geber.
Hadi bir tane sen de challenge denedik ya. Oğlum neredesin lan? Ben tek başıma ne yaptım burada? Doğru.
Geberirsin şimdi.
Arkadaşlar yakıncıl vardı, ben ne yapayım? Neyse üçüncü olduk. Güzel.
Değişeceğim.
Güzel güzel.
Karakter değişeceğim.
Ben Dynamite almayacağım.
Ya bunda da hiç güzel karakter yok ki.
Bunu alacağım. Fang var.
O çok güzel ya.
Arkadaşlar Fang'e kötü diyor. Ben
Hayır, uzakçı istiyorum ben.
uzakçıl Colt var başka. Bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ya niye hep sen bastın? Güç puanı.
Bir dakika.
Sen değiştir ya da ben değiştireceğim.
Yani.
Hazırım bas.
<laughs> Arkadaşlar. Ya Tuğse.
Ne?
Şunu şuraya at. Heh. Heh. Yaptık be. Arkadaşlar şu bu daha iyi bu arada Edgar'dan.
Edgar var adamlarda.
Bu Edgar'a 2 atıyor. 2 vuruş.
Ama Edgar'ın da ultisi çok iyi.
Yok, daha iyi.
Evet.
3168 vuruyor.
Bak dur. 7500'lük kutuyu kaç vuruşta yapacağım?
1.
2, 3. 3 vuruşta.
Ben patlattım onu.
Yo, ben patlattım.
Ben kaçta yapacağım? Ben yapacağım. Bir dakika.
Hayır ben.
1.
2. Ben yaptım.
Yap. Tuğsem.
Bağırma.
Bir dahakinde ben yapacağım. Küserim valla. Bir tane var. Tuğsem.
Aha, ben oraya gelmeyeceğim.
Yok edeceğim.
Ben oraya gelmeyeceğim. Gelmek istemiyorum.
Tuğsem öldüm.
Aa, benim ölmemem lazım.
O kadar da korkma.
Gazı biliyorum, bilerek oraya gideceğim.
Gaz var gaz.
<laughs>
Ölürsen ikimiz de kaybederiz.
Aa, buraya geliyor. Geber geber geber. Ben öldüm.
Ben doğdum. Ben gel demişler dostum. Anam.
İkinciyiz.
Değiştirelim mi? Hadi.
Hayır.
Hadi. Kuzi hadi be. Bak telefonumla.
Hayır. Bak hayır.
Telefon. Hadi be Kuzi.
Bekle. Ben 2 tane görev tamamladım.
Kuzi.
Ne var?
Şuraya gir be. Aa, sen aç.
İnşallah karakter gelir. Amin.
Gelmez ondan. Destansıdan. Arkadaşlar. Karakter yok.
Bağırma.
Hadi hazır de.
Sana karakter önereyim mi?
Öner.
Şimdi.
Edgar var bende. <laughs> Arkadaşlar bunun hesabı kaç karakter bakayım. Bu benim hesap arkadaşlar.
Çınar. Önerdim gitti.
Bir dakika arkadaşlar.
Byron al.
Arkadaşlar bu normalde benim hesap. Kuzenimin oynadığı. Gel 21.
Çınar Byron al lütfen.
Byron çok kötü uzak.
Hayır, ben çabuk ölüyorum ya, bana can bas. <laughs> Çok zekiyim.
Mantıklı lan. Beyninle bin yaşa.
Helal lan Yusufi.
Aklınla bin yaşa lan.
Aklında bir yaşardın ha. Harbi aklıyla bir yaşasın, hep ölüyor.
Helal ben.
Ben olmasam böyle oluyor. Bam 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 bam. Sonra aşamalı oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Aşamalı biraz.
Aşamalı da bende görev vardı çünkü.
Yeah. Bende de var. Bak cam basıyorum.
Bas bana.
Şimdi bak öleceksin ama. Ölürsen sen.
Benim yanımda gez Çınar.
Ha, dene la. Biraz can basacağım.
Aa, ölmek üzere, ölmek üzere, canı çok az. Ya ama kaçıyor.
Vur. Helal. Vur ultiyi. Adam ultiyi bas.
Kaçıyor. Adamın bir canı kaldı ama kaçıyor.
Vur. Vur. Ulti. Ulti ulti.
Ya adamın canı doğurdu.
Aha adam var. Adamı paramparça edeceğim. Vuracağız.
Sen bittin şimdi.
Oraya git. Öbür tarafa git. Oğlum adam Mortis ya.
Aa, ben öldüm. Öldüm öleceğim, bana can bas Çınar.
Ben öyle.
Can bas. Lan can bassana.
Aha aldım adamı ama aldım adamı.
2 saat ama 2 saattir sana can bas diyorum.
Ya basamıyorum, basamadı. Bu maç birinci olacağım lan.
Beşinciyiz daha. Ne oldu?
Doğdun doğdun doğdun.
Aa!
Ya değiştirelim telefonları Allah için bak. Allah için diyorum. Allah için diyorum.
Allah'a canım kurban. Bekle bu turdan sonra. Ya da 2 turdan sonra.
Byron mu kalsın?
Bu bir de
Ben Mortis'i alayım mı la?
alma. Çünkü ben alacağım. Ya da almayacağım. Mortis'i ben sevmiyorum.
Aldım. Bir YouTuber.
Şunun ultisi neydi?
Ara atarak adamları. Arkadaşlar bu da bana ara atarak adamları yavaşlatıyor. Ama o da 538 falan can basıyordu. Onu tam hatırlayamıyorum. Hadi Azide.
Hayır.
7 kez Baron Dor. Bu senin için.
Hazır.
Ana kart açtım. Abi şey yapacaktık ya. Aşamalı hazır.
Dur bekle, göreve gireceğim o zaman.
Dur dur dur, girme girme. Çık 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 çık. Çık çık.
Ne?
Elmas gelmiş. Hadi hazırım de.
Bekle göreve gireyim de.
Hayır öyle bir şey yapmana gerek yok.
Hayır yapacağım.
Aşamalıdasın ya. Tamam hazır de.
Elmas kapmaca.
Seni kapacağız. Darap. Darap.
Yani ben elmas mıyım?
Yok. Darap. Darap. Arkadaşlar ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14, 15 tane 9 seviyelik var yani.
Bende sadece 3 tane var. Sen hep onunla oynadığın için tabii ki.
Ay kıyamam kuzuma. Onları da benim sayemde aldı kuzum. Arkadaşlar bu kuzu ben olmasam hiçbir pardon da beceremeyecek.
Banlarsan görürüm seni.
Ya seni istesem banlarım ha. Oyunda.
Benim mi?
Her
Canım bir. Ördüm.
Fatih mı oldum? Fatih.
Ben arkadan saklanarak gideceğim.
Fatih mı okuyalım şimdi sen Allah için?
Orada biri mi var diyorum. Meğerse sen varmışsın.
Doğru. Doğru.
Ben saklanarak gideceğim. Lan adamlarda Edgar var.
Ben bir dahaki Edgar.
Aa ben öldüm. İki kere öldüm, hiç kimseyi öldürmedim. Onlar kazandı Çınar, boşa uğraşma.
Yo daha kazanmamış.
Aa niye tekrar sıfırlandı?
Çünkü onları öldürmüş bizim adam.
What? Elmasları nasıl arıyorsun? <laughs> Ya ben öldüm.
Kaybettik mal gibi.
Yo tekrar sıfırla.
Gel al al al.
Aa biz 11.
Çabuk kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Hayır kaç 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 kaç.
Ben Dynamike'ı koruyacağım.
Biz 11'iz.
Dynamike'ı koru. Dynamike'ı koru. Dynamike.
Hayır kimse beni <laughs> Hayır kimse beni öldürmesin. Hayır git vurma. Yallah.
Kazandık.
Kazandık.
Nasıl çevirdi bizim Dynamike?
Ben hiç kimseyi öldürmemişim. 3 kere ölmüşüm.
Ben 3 kişi öldürmüşüm. 5 kere öldürmüşüm birilerini.
Onlardadır.
Hadi hazır de.
Onlarda bir tane şunun ismi neydi şu pembenin?
Jessie.
Ejesi 8 kişi öldürmüş, 3 kere ölmüş.
Yıldız oyuncu mu? Aa, bronza çıktın.
O ne yani?
Bir dakika. Devam de. Şuna bas.
Kanka burası ne?
Bas. Bir tane daha var. Bir tane daha o benim.
Tamam hayır benim.
O benim. Bir tane onu ben basayım. Bir tane daha var ama. Bu da küçük.
Ya tamam.
Ben bastım.
Bırak.
<laughs> Sprey çık.
30.
Ayağıma bir şey girdi.
Bir tane aldım. Bu ne lan?
Arzıma girdi. <laughs>
Ha, sence hangi karakteri arayayım?
Orada seçiyoruz ya.
Pardon. Unuttum.
Haberlerin kayaları kim? Kimin?
Biri arıyor sanki. Bence biri arıyor ama oyunda olduğumuzdan göremiyorum.
Mesaj.
Bu biri aramıyor. Hazır da. Seçtim mi karakteri?
Hayır. Primo.
He's here.
Sen seçtin.
So gonna ho ho. Your time.
Adamlarda en güçlü karakterler var. Bence kaybederiz.
Yok, kazanabiliriz.
Adamlarda Edgar.
Oğlum Edgar yakından bir şey yapıyor mu? Uzaktan bir şey yapıyor mu?
Bizimkilerin... Ben de yakıncıyım. Ördüm bak.
Ya mal gibi Edgar ulti verdin. Your time.
Seni Çınar canın az değil mi?
Dorap do. Oğlum iki kişi ne yapıyorsunuz lan?
Nasıl duruyor bak Çınar. Bekle. Göstereceğim. Çınar nasıl duruyor bak.
<laughs> Hayır bırak bırak kalsın. Alır lan. Hadi. Spike. Spike'ıma.
Dik otur.
Spike'ime seldirdiler. Üstüne ulti Spike. Bu Spike. At lan ultiyi. Helal. Ama şimdi geberme vakti. Tuttan.
Ördü.
Ölmez. Ölmüyor, adamı sıkıştırdı oraya.
Canı az ama aha.
Öldürdü be. Adamsın lan. Spike.
Helal lan Sofi.
Sap.
Ben neredeyim? He pardon.
Bana mı bakıyordun yine?
Evet.
Sen mal olduğundandır o.
Edgar'ı diyeyim öldüreyim.
Edgar ulti. O hiper şarj, hiper şarj.
Aa, ulti bastı. Aa, ultiyi bas.
Hiper şarj.
Öldüm ya.
Aa, iki, herkes öldü. Tek ben kaldım. Alır mıyım?
Aramazsın.
Doğru.
Çünkü onlar da üçü de ölmemiş.
Doğru. Alamazdım. O sırada alan ben. Tusama 3 adamı da alsaydım Dynamite'le 3 kişiyi de alsaydım kaf.
Ultiyi basacağım. Edgar değil. Şu koltuğu.
Hadi lan.
Ölmek.
Gel lan.
Hadi lan, hadi lan. Öldüreyim ya.
Öldü. Sen öldürdün.
Tamam. Ben bir kişiyi ardım.
Ben oynayayım mı senin yanına? Ver şunu. Tek başına kaldın tek.
Hayır.
<gasps>
Bağlantı kesildi diyor.
Tekrar giriş yapmadan diyor.
Kayıttan çıkar mı o zaman?
Hayır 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 kalsın. Tamam hazır da. Zaten orada seçmiyor muyuz?
Biliyorum. İnşallah çift hesaplaşma geldi.
Çift hesaplaşma gelmiyor. Tusem. Ben burada Shelly'mi alsam lan. Ben çok güzel bir manyak karakter aldım Tusem.
Çık çık, aramıyor biri. Ya Allah.
Tamam aramıyor.
Ya baştan da hazırım de ya. Orada seçiyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim, sinir ediyor ya bu kız beni. Sinir etti. Kayan. Bir taşta.
Bana bir kalem versene. Ya da neyse.
Dalga mı geçiyor bu kız benden? Kaç dakika olmuş, bir dakika. 22 dakika olmuş.
Neye?
Boş ver. Bu eli de kazanalım da bırakalım, okey mi?
Tamam. Öldüm ki ben direkt.
Pikeme saldırdı. Oğlum canım bir lan benim. Azıcık canla oynuyorum.
Ben öldüm. Kaybedeceğiz ya.
Nereden biliyorsun? Doğru. Belki bir adam gelir ve adamların içine girer.
Adamlarda Edgar var Çınar.
Vur vur.
Edgar'ın da canı az, vur. Öldü.
Adam. Ben öldürttüm ya.
Ben öldürdüm.
Ama ben sana öldürttüm.
Edgar aldım.
Ben öldürttüm sana.
Düştüm.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, bir de aşağıdaki zile basmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.